Flashback.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir P B videosuyla sizlerle birlikteyiz. <laughs> Bizimkiler uzlamaya başladı.
Ne oldu? Neye gülüyorsunuz?
<laughs>
Kaliteli, kaliteli bir başlangıç.
Evet, güzel bir başlangıç. Pıt. Pıt. Herkes susunca dedim ki herhalde Discord gitti.
Ha, yok abi ya.
<laughs> Bız.
Kule, kule altında Singed'le farm almaya çalışıyordum da.
Ben de Kog'Maw'la almaya çalışıyorum da çok zor.
Dur bir basayım ben de.
Bız vız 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 vız.
Oy yerle.
Ne yapıyorsun?
Tap yardıma gelmez. Tap yardıma gelmez.
Ya bunlar çok can sıkıcılar ya.
<laughs> Orada orada arı gücü aldım arkadaşlar.
Yazık kafana.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Hadi be. Dedim ki belki bakmıyordur böyle, alt tapta falandır. Mağazada eşya seçiyordur. Bakalım base'e gidecek mi gitmeyecek mi? Eğer base'e gitmeyecekse, burada kalacaksa koridoru donduracağız. Base'e gidecekse eğer koridoru itmemiz lazım. Çünkü adam teleportunu kullandı. Tamam, base'e gitmiş. Hmm. Teleportunun süresini kafamda yanlış hesaplamışım. Kaniçeni bassam burada ayakta kalır. Üzerine de ah sıçrayla Hecarim oynuyormuş adam. Sıçrayla Hecarim oynamak ne? Kazanabileceğim bir pozisyondu. Kaniçeni bassam net kazandığım pozisyondu. Şurada Kaniçen bassam adım kadar eminim. Ah. Kuleden hit yemememiz lazım. Ah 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 ah. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni kostüm serimiz olan Savaş Akademisi kostüm serisiyle sizlerle birlikteyiz. Savaş Akademisi...
O adam nasıl altı oldu ya?
Orada Master Yi yok ha, haberiniz olsun.
Aa!
Ay.
Aa! Potumu da basamadım. Aa! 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 Aa!
Dedenin bugün internet
Dedeye bak.
Dedenin pinge bak.
Oha. De- Dede gene Adana'ya saldırıyor.
dört K falan.
Dede.
Dedeyi uzay Mars projesine alıyorlar herhalde.
Garip.
Ya
Ne oldu abi?
sıçrayla şeyin yerini değiştirdiğimi unuttum ya. Of.
Ben de geliyorum.
Evet. Evet.
Gel bakayım.
Yok Ekrem.
Dur gel scuttle var.
Ekrem benim oğluşum. Polat free kill var. Ama bunun da karısı beni emcükliyor.
Ben de geliyorum.
Polat.
Yayıncı ne yemek isterdiniz diye sordu. Adam <laughs> işte herkes hayalindekini atıyor chat'e beyler.
Uçuyormuş gibi yaptık bir anda buradayız.
Oy,
Herkes yemek istediği şeyi atıyor. Canon kesti.
Jax misin be oğlum?
Oy.
B B.
Oy. Jax.
Bölge takımı yapsan. Yapmıştık bölge takımı. Kanalda bir sürü, bütün bölgeleri yaptık.
Oynuyorum ya. <laughs>
Tövbe tövbe.
Yok,
Yalan mı şimdi beyler? Herkes yemek istediği şeyi attı chat'e. Ben sordum. Adam da kendi yemek istediği attı.
Ne abi ya? <clears throat>
Evet. Onu yemek istiyormuş. Onu attı.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Dur gel scuttle var.
Ekrem benim oğluşum. Dostlarım Discord sunucumuza katılmayı ve Discord sunucumuzda bulunan haftalık doz kısmına gelip benim videolarım içerisinde o hafta en beğendiğiniz dakikaları o kısma yazmanız ve bu video içerisinde görmek istediğiniz kısımları belirtmeniz bizim bu serinin devamlılığı açısından çok çok önemli olacak. Bu yüzden mutlaka sizlerin yorumlarını ve en beğendiğiniz dakikaları bundan sonra devam edecek bütün haftalık doz serisi için bekliyorum ve Discord'da da acilen koşup gelmenizi istiyorum.